Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda 20 Şubat'taki borsa planımı aktarmak istiyorum. Bu konuya geçmeden önce benden özel bir WhatsApp grubu, Telegram grubu kurmamı istiyordunuz. Ben de bunu artık kurmaya karar verdim. Sembolik bir ücretle bu grubu kurdum. Detaylarına videonun sonunda geleceğim. Şimdi 20 Şubat'ta borsada şunlara dikkat etmek lazım. 21 Şubat'ta şunu demiştik. 5250-5300 lira gelince lütfen bir miktar satın. Ve bugün 5260'tan borsadan satışa geçtiler 5050'ye kadar. Günlük alsatçılarla başlıyoruz. Diyelim ki yarın aldın kardeşim 5000'den diyelim. Ben almam bu bölgeden, onu söylüyorum. 5000'den aldın, tamam mı? 5000'den aldın mal 5100 5150'ye geldi. Lütfen sat. Bak lütfen sat. Diyelim ki 5000'de durmadı. 5000'in aşağısında 4900'e kadar çekerler bunu. Benim oyuna dahil, yani alıma, günlük alım satıma dahil olmak istediğim yer 4900 civarlarıdır. Sen diyelim ki 5000'den ya ben illa alacağım diyorsun yarın. Şöyle yap. Günlük al sat için 10.000 TL mi ayırdın? 5000 bölgesinden 5000'lik al. 4900 bölgelerine geldi mi 5000 al. Daha sonra baktık 4900'ün aşağısına kayıyor borsa. Bu sefer stop. Ona göre ayarla kendini. Çünkü 4900'ün aşağısı kritik. Bunu her videoda söylüyorum. 4600'e 4650'lere kadar bir anda çekebilirler. Özetle yarın 5000'den aldın. 5100'e 5150'lere gelirse lütfen bir miktar sat. Günlük al satım için güzel bir kar noktası. Ama 5000'den bence çok fazla yüklenme. Alacağın parayı böl. 4900 bölgelerinden de bir miktar al. Baktık 4900'ün aşağısına kayıyor. Stop. Kaymıyor. 5100-5150 bölgelerinden kar al. Uzun vadede yatırım yapanlar ve zararda olanlar lütfen 5300'lere gelirse, özellikle 5350'lere demişti ki Şubat'ta burası borsanın tepesi. Lütfen buralara doğru belki buraya gelmeden bile %5, %10 lütfen siz de satın. Aşağıdan eğer düşerse o miktarlarla tekrar alırsınız. Mesela burada o 5200 bölgelerinde satsaydınız şu an aşağıya düştü ya borsa. Onunla tekrar alabilirdiniz. Aa, o zaman ben hepsini satayım malımın, tekrar alayım. Öyle olmuyor işte. Bu sefer sen tüm malını satıyorsun, tamam mı? Tüm malını satıyorsun. Yani hep böyle oluyor. Hep böyle olmuyor da işte. Şansına insanların böyle olabiliyor. Tüm malını satıyorsun. Bu sefer düşmüyor. Çıktıkça çıkıyor. Hani o yüzden kontrollü gitmek lazım.
20 Şubat'ın özeti bu. Ben oyuna 4000, oyuna da yanlış oldu. Ben arkadaşlar 4900'e düşerse o zaman dahil olmayı düşünüyorum. Şimdi gelelim gruba. Özel bir WhatsApp grubu kurdum. Buraya katıl butonundan tıklayarak, özel WhatsApp grubuna tıklayarak ve şuradaki katıl kısmına arkadaşlar tıklayarak katılabilirsiniz. Her ay yenilecek bu. Yani her ay 25 lira çekecek kartınızdan. Buraya kart numaranızı ekliyorsunuz. Fatura adresi Türkiye ve daha sonra satın ala tıklıyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Bu 25 liranın bana %50'si falan kalacak. %15'i devlete vergi, %30'u da YouTube'a gidecek. Yani bana hiçbir şey kalmıyor sonunda. Bu grubun bazı kuralları olacak. Lütfen bu gruba şu kişiler gelmesini rica ediyorum. Bu grupta arkadaşlar günlük alsat deli gibi günlük alsat olmayacak. Belki ayda 3-4 sefer günlük alsat yapacağız. Yani amaç burada fırsat geldiğinde günlük alsat yapmak olacak. Ve bir diğer amaç da paramızı, elimizdeki parayı doğru planlayarak enflasyondan bir tık arkadaşlar, bir tık seviyede kar kazanmak olacak. Atıyorum resmi enflasyon %50 mi? Biz %60 kar kazanıyorsak bir senede paramıza çok şükür diyeceğiz. İşte bir ayda iki ayda astronomik hayaller kuranlar, işte bir ayda %50 kar kazanmak istiyorsan, iki ayda %50 kar kazanmak istiyorsan lütfen bu gruba dahil olma. Dediğim gibi ayda 3-4 sefer fırsat geldim günlük alsat yapmaya çalışacağız. Bu grubun temel amacı enflasyondan bir tık fazla kar kazanmak olacak. Yani enflasyona kendimizi koruyup bir tık da kar etmeye çalışacağız. 3. Öğrenerek birbirimizle istişare ederek gideceğiz. Yani sıcak bir samimi grup oluşturmak istiyorum açıkçası. Daha da fazla uzatmayayım. Diğer ayrıntılarına bu grubun diğer videolarda değinirim.